Ah başım.
Ah yavrum, hadi iç şu ilacını da bir an önce iyileş.
İlaç milaç içmem, bu anlaşmamızda yoktu.
Ne anlaşması oğlum?
Ee, şey canım işte bir çocuk sayıklıyor ateşli.
Hadi iç şu hapı oğlum.
İki iki alırım.
Tamam iki ilaç, ilacını iç, tamam mı ilacını?
Galiba sayıklıyor. Ay bu çocuk çok fena oldu. Ben bunu bırakıp tatile falan gidemem Sabriye.
Bence de gitme Terbiye. E o zaman tatile kim gidecek?
Ne bileyim.
E ben vallahi tatile falan gitmek istemiyorum. Ama Kafiye'nin kendisi hasta, tuvaletten çıkamıyor. E Terbiye'nin de çocuğu hasta. E ne yapayım bari ben gideyim. Yani bilatlar yanmasın diyerekten.
Ay, ay, ay. <laughs> Çok komik değil mi? Ondan, ondan sonra müşteri <laughs> dönüp bana <laughs> Amerikan dolarının gecelik işlem hacmi <laughs> Alman markından parite olarak çapraz kurda önde demesin mi? Evet, biz de artık gül Allah gül, gül Allah gül. <laughs>
Ay gerçekten çok komik Fenasi Bey.
Bizim bu Tahtakale piyasası gerçekten çok eğlencelidir. Yani döviz alım satımındaki eğlenceyi efektif eğlence merkezi Tatilya'da bile bulamazsınız. <laughs> Hostes hanım, size bir kola daha söylüyorum efektif olarak.
Hı. Ben istemiyorum desem de siz yine de söylüyorsunuz nasıl olsa Fenasi Bey. Onun için siz bilirsiniz.
İçersiniz, içersiniz. Garson bey, garson bey bakar mısınız? Hostes hanıma efektif olarak bir kola lütfen. <laughs> Merak etmeyin, paranızı döviz satış kurundan hesaplayarak efektif olarak ödeyeceğim.
Nasıl vaziyetteydiler lan? Doğru söyle bak.
Vallahi abi çay bahçesindeki masalardan birine doğru gidiyorlardı. Fenasi hostes yengenin böyle burasından tutmuş, böyle terbiyesiz bir şey yapacak gibiydi ha.
İstiyorsan neler yapacaklarını temsili olarak anlat da beynin zannettiğin o kıçına bir tane tekme atayım ha.
E ben ne yaptım şimdi abi ya?
Kes ulan! Şimdi ciğerin zannettiğin o kolunu üç yerinden kırarım görürsün.
E tamam abi kızma. İnşallah geç kalmamışızdır ha.
Ulan emin misin lan? Yanlış görmüş olmuyorsun oğlum.
Olur mu abi, ben o sidikliği nerede görsem tanırım.
Zaten yakında bütün İstanbul tanıyacak o motoru. Var ya o motor. Susun lan susun!
A- abi, abi geldik zaten. Bak işte şuradaki çay bahçesindeler. Ulan, ah ulan Kalta. Abi bunu da yaptın ha.
Hakikaten oradalar lan.
<laughs> Hostes yenge Fenasi'nin kanatları altında.
Reis, izin ver ikisini de şu ağacın dibinde çömlendirip gereken ne varsa yapayım. Bak bir damla zevk alırsam Allah canımı alsın. Sırf cezalandırmak amacıyla.
Evet reis. Gör bak o zaman toplum içine gözlerine siyah bant çekmeden çıkabilecekler mi?
Ya, ya gelen artık ya.
Abi.
Abi abi ya.
Düşünsem aklıma gelmezdi o paraları, sahici para oldu. Oh oldu ama sana, oh oldu Memnun Kaygısız, oh oh salak salak. Adam şöyle güneşe tutup da bakmaz mı bu paralar sahici değil mi diye. Öf, ulan ah işte bu talih kuşu Hacı Gafur'un başında benim de ağzıma sıçtı ha. Ay. Neyse şu tatile gideyim, biraz, biraz moral depolayayım. Sonra ben bu Hacı Gafur'un defterini dürerim. Bak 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 bak. Arabadaki bütün yağları indirttirdi adama. Adama bir motor yağı bile bırakmadı. Al Hacı Gafur al. Sana da bir tatil bileti verirler. Ben de seni Akdeniz'de bir kayığa bindiririm. Mısır mı İsrail mi sahillerine çıkarsın, oralarda açarsın bakkal dükkanını. Heh, neyse. Yağcı bize geliyor.
Selamünaleyküm Memnun. Ne var ne yok?
Ne o? Günleri mi şaşırdın?
Ya Hacı Gaffur ısrarla aramış mal yollayın diye geldik işte. Kaç aydır doğru dürüst sipariş verdiği bile yoktu. Ne oldu bu adama ya?
İşte adamın bir tanesi... Yok adam değil. Salağın biri buna iki yüz milyon verdi.
Yapma ya. Tefeciden para mı aldı? İki aya kalmaz batar o zaman.
Yok batmaz batmaz. iki yüz milyon mu? Kolay mı?
Senin piyasadan haberin yok galiba Memnuncuğum.
<laughs>
Öyle bir faiz koyuyorlar ki adamın belini kırar vallahi.
Aman faiz yok, faiz yok. Faizsiz bu.
Vay salak vay. Öylesine vermiş parayı ya.
Ha öylesine. Yani.
Vay öküz vay. Desene herif su katılmamış kırım ineği sağdıkça süt veriyor. Bize de borç verir mi acaba?
Yahu borç değil, hibe, hibe.
Ulan arkadaş bizdeki de kadar değil ha. Çıkarmıyor ki karşımıza böylelerini yolalım tüylerini tek tek.
Tamam tamam. Sen de adamı iyice şey ettin ha.
Ne o, yakadın mı yoksa?
Yok canım yakınım falan değil. Yani ya kardeşim senin işin yok mu ha?
Aa bir de kovulduk iyi mi? Ne yaptım ben sana şimdi ya? Kötü bir söz mü söyledim? Aşk olsun.
Yok ağzından bal damlıyor maşallah. Zaten bizi duman ettiniz burada.
Niye bir aylık çekine karşılık peşin fiyatla mal veriyorum? Daha ne istiyorsun?
Ya ondan değil, ondan değil. Bir tatil vermeye kalktınız. Onlar evdeki karıların hepsi başıma üşüttü, beni götür, beni götür diye. Bana bak ya, şu bileti dört kişilik yapamaz mıyız?
A- anlamadım.
Ya vallahi üç kişilik bile olsa olur bak. Yani ben karıları gönderirim, kafamı dinlerim hiç olmazsa ha.
<laughs> Ne, ne, ne için ne dördü memnun? Hiçbir şey anlamadım.
Ya bizim kıza iki kişilik Marmaris'te tatil vermişsiniz ya.
Ben mi vermişim?
Yok canım sen değil, telefon etmişler. Çok yağ sattık diye işte böyle tatil falan.
<laughs> Seni işletmişler memnun. Yok öyle bir tatil işi.
Ama nasıl yani?
Öyle bir tatil işi yok.
Allah Allah.
Neyse ben kaçayım bir şey almıyorsan.
Yok almayacağım.
Bu hafta uğramam artık. Haftaya görüşürüz. Tamam.
Tamam sağ ol.
Hadi eyvallah.
Hadi güle güle, hadi güle güle. Allah Allah. Dur bakalım şu işi araştıralım. Burada telefonları olacak adamların.
Ha, alo. E, orası bir Barış tatil köyü mü? Ben Memnun Kaygısız. Efendim benim için bir rezervasyon yaptırmışlar. E, evet. Yok yok ben yaptırmadım. Yaptırmışlar. Doğru mu diye soracaktım. Doğru mu? E, parası da taahhüt edilmiş mi? Aa. Peki kimin tarafından yatırılmış para? İstanbul'dan Hacı Gaffur mu? Tamam ben Memnun Kaygısız. Sağ olun teşekkür ederim. Tamam sağ olun iyi günler. Allah Allah. Hacı Gaffur bir dolaplar çeviriyor ama. Ne diye tatile göndersin beni? Aman boş ver be, ben tatilimi yaparım. Heh, Hacı Gaffur'un numaraları bana sökmez. <laughs>
Bundan tam iki sene önce Hostes Hanım, döviz piyasasında bir bunalım var, İnanılır gibi değil. Yani piyasada Amerikan doları bulmak, Haliç'te balık bulmaktan daha zor. Ama ben fenası olarak ne yaptım? Atladım uçağa, doğruca Amerika. Gittim bir çanta dolusu dolar getirdim Türkiye'ye. Efektif alıştan aldım, serbest piyasa satışından sattım.
İyi yapmışsınız.
Biliyor musunuz Hostes Hanım? Gözlerinizin rengi doların renginden bile güzel.
Efektif olarak mı yani?
Hayır, serbest piyasa kurundan. İnanın serbest piyasada sizden daha güzelini görmedim, efektif olarak.
Aa, bir yaşıma daha girdim.
Ya öyle mi? Doğum gününüz kutlu olsun. Ah, keşke daha önceden haberim olsaydı. Şöyle dövizlerden güzel bir buket yaptırırdım size.
Ay ne salaksınız Fenasi Bey. Yani çok şaşırdım demek istiyorum.
Aa, sizi şaşırtıyor muyum? Ama bunların hepsi gerçek.
Gerçekten de onlar.
Reis, sanki demin hostes yenge buraya bakıyormuş gibi geldi bana ha.
Hı. Ulan görüş menzili yirmi kilometre olan şu su kabağı büyüklüğündeki kafanı ortaya çıkarırsan görür tabii lan. Görünmemeye çalış oğlum, saklan. Hı? Alper nerede lan?
Buradaymış. Ha?
Ah, zavallı babaanneciğimin yatalak olduğu gün dayıcığım da üzüntüsünden felç olmuş.
Ay Fenasi Bey çok komiksiniz. Gerçekten çok hoşsunuz.
Dedem de köyde vahşi hayvanların saldırısına uğramış, korkudan çişini tutamaz hale gelmiş. Çişini yaptığını keskin çiş kokusundan anlardı.
Ay bu çok komik, çok esprilisiniz Fenasi Bey. Ay bana bir kola daha söyleyin Fenasi Bey çabuk.
Tabii. Garson, bir kola daha.
Hı. Allah'ım deli olacağım ya, şunlara bak. Nasıl da neşeliler ya.
Hmm, reis, yanlış anlama ama duyduğuma göre kızlar en çok kendilerini güldüren erkeklerle şey yapıyorlarmış ha.
Hı. Hı?
Evet reis, doğru. Sen de zamanında hostes yengeyi böyle güldürebilseydin, şimdi çalıların arasından bakmak yerine çalıların arasında Sezen Aksu'nun şarkısında var ya çıtır çıtır yerdin onu.
Reis, vallahi Fenasi manitayı böyle güldürdüğüne göre birazdan kesin yani ha.
Hmm. Evet. Demek kızlar en çok kendilerini güldüren erkeklerden hoşlanıyorlarmış ha?
Evet.
Hadi ya. Ama siz kız olmadığınıza göre sizi güldürmeme gerek yok değil mi? Hatta sizi ağlatmakta sonsuz fayda bile görüyorum.
Aa, aa, Allah, Allah, abi yapma.
Ah, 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 ah.
Ay zapt edemiyorum valla. Oğlum demir yesen gıkın çıkmazdı. Hastalanmak için babanla tatile gideceğimiz zamanı mı buldun?
Anne çok hastayım, her tarafım yanıyor.
Ne biçim hastalık bu? Ateşin falan yok oğlum. Bana bak, aşk falan mı oldun yoksa lan?
Açılın lan, en çok kağıt helva ben alacağım. Benim sizden çok param var.
Lan adım atasıcı, hani sen hastaydın, nereye gidiyorsun?
İnşallah kağıt helvan yırtıla çocuk. Kağıt helvacı senin de sesin kısılsın da bir tek kağıt helvası bile satamaz ol.
Ya reis, hostes yenge ile Fenasi'nin yatak odasını da böyle röntgenleyecek miyiz? He?
Ulan keçiler!
Ne oldu abi gene ya? Ne yaptık ya?
Ye lan şundan, yiyin.
Ama, ama, ama abi daha az önce yarım ekmek arası yarım ekmek yedik ki şimdi niye bize yeşillik yediriyorsun?
Ye lan şundan. Bunlar ağzınızdayken konuşamazsınız lan.
Abi ayağının altını yalayalım, ne olur yedirme bunları bize ya, ne olur ya.
Onu artık bu yemekten sonra tatlı niyetine yalarsın Kürşatçığım. Şimdi yeşillenin lan.
Ama, a, abi, abi bir dakika bir dakika.
Hı.
Benim aklıma süper bir fikir geldi ha.
Ulan lombak. Olmayan şeye fikir nasıl gelir lan?
Ama abi bir dinle bak.
Dinliyorum.
Şimdi ben diyorum ki biz Fenasi'ye gidelim.
He.
Ne olur Fenasi'cim, canım kardeşim, güzel kardeşim.
He.
Hostes yengenin peşini bırak diye yalvaralım. Belki o da insafa gelir ha.
Ulan tek hücreli canlı. Ulan benim mafyamın tarihinde sizin gibi iki tane koskocaman kara leke var zaten lan. Benim bir de Fenasi'ye yalvardığım duyulursa bu lekeyi hangi kuru temizleyici temizleyebilir lan?
Aha, abi eğer, eğer var ya sen biraz daha konuşursan Fenasi de hostes yengenin tarihine kara bir leke olarak geçecek.
Hı. Ne diyorsun lan sen?
E buyur bak.
Nerede lan?
Aha.
Ben de bugün bu soluk benizler niye ortalıklarda yok diyordum. Meğer parkta tezgah kurup röntgene yatmışlar. He? Tas kafa! Ne işiniz var burada bakayım ha? Amatör rambolar.
Sayın amirim, biz burada bir şikayet mevzu için toplanmış bulunmaktayız.
Kendinizi mi şikayet edeceksiniz? Serseriler!
Yok canım. Niye kendimizi şikayet edelim canım? Şurada bir tane ırz düşmanı lavuk var. Onu şikayet edecektik size. Orada bankta oturuyor.
Nesi varmış o adamın?
<laughs> Döviz bürosu var ineğin.
Anırmak için benden izin aldın mı lan?
O!
Pek muhterem amirim, sayın büyüğüm.
Yes.
O görmüş olduğunuz lavuk var ya, o ırz düşmanı hem yanındaki güzel bayana sarkıyor, hem de söylemesi ayıp etraftaki ailelerin huzurunu falan bozuyor ya. Şikayetçiyiz.
Lan! Ortalıkta aile falan mı var? Hı?
Yani teessüf ediyorum amirim. Biz burada ne oluyoruz? Kelaynak sürüsü mü oluyoruz? Mesela bu benim nişanlım, sevgilim.
Ha. Ha.
Amir Bey'e lütfen merhaba der misin?
Ay merhaba canım. Kültigin senden hep bahseder.
Canım, bu da bizim kayınbirader.
<laughs>
Yani bunun erkek kardeşi oluyor. Ailesi bu kıza bir şey yapmayayım diye bunu bizim yanımıza koydu. Değil mi lan?
Sen ne dersen doğrudur reis.
Hı.
Stop it! Siz burada kalın. Bir yere ayrılmayın. Ben şimdi gidip onlara bir bakacağım.
Hı, tabii tabii hadi güle güle.
Ay ne kaba adam.
Stop! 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 I am sorry my girl. Bu beyden şikayetçi misiniz?
Aa, niye şikayetçi olayım canım? Ne var ortada sanki?
Etraftaki aileler bu beyin sizi rahatsız ettiğini ve kendilerinin de huzursuz olduklarını söylediler.
Kusura bakmayın ama ben etrafta aile falan göremiyorum. Üstelik bu bey benim arkadaşım oluyor. Beraber parkta oturuyoruz. Bir şey de yapmıyoruz. Ayrıca rahatsız olunacak birisi varsa şu çalıların arkasında üç tane ayı var. Onlardan şikayetçiyim ben.
Oh my God! Sizden kanun namına özür dilerim. Son of a bitch. Yürüyün bakalım. Organize suç şebekesi. Hakkınızda şikayet var.
Fakat çok büyük bir adli hata yapıyorsunuz memur bey.
Bir şikayetçi olmuş. Tom! My foot! My foot! Yürüyün bakalım. Al Capone bozuntuları sizi.
Bu parkı unutma lan. Müstakbel Mefta. Bu parkta bir tane mezar olacak. Mezar taşında da sevenlerin arasına girdiği için burada yatıyor yazacak. Adnan Şenses kabristanına gelecek. Mezar taşındaki yazıdan esinlenip şarkı besteleyecek. Ama sen göremeyeceksin.
Why?
Niye?
Ha.
Çünkü içinde sen yatıyor olacaksın lan fenası puştu. Duydun mu beni lan lavuk?
Hadi come on!
Bırakın lan!
Come on, come on.
Bırakın lan!
Come on, come on.
Dağıtmayayım ulan burayı!
Ay dayanamıyorum. Ay! Demin hasta yatan velete bak. Şimdi kağıt helvaları çiğnemeden yutuyor vallahi. Dur bakayım. Kağıt helva alacak parayı nereden buldu bu eşkıya acaba?
Sabriye teyze, ben de hasta olmak istiyorum. Bana da para verir misin? Sabriye teyze, bana da mis gibi beş yüz bin lira verir misin?
Ne hastası, ne parası? Hasta olana para verildiği nerede görülmüş?
Hasta olana para verildi bu evde görülmüş Sabriye çakalı.
Gelme üstüme be!
Anne hastayım, yanıyorum.
Elimin tersiyle bir vururum tam hasta olursun. Bana bak, çocuklara verdikten sonra inşallah üstünde biraz para kalmıştır. Çünkü şimdi ben seni dövüp hastanelik edeceğim.
Üstüme üstüme gelme, vallahi sana iki tane çakarım, sen hastanelik olursun. Sonra da Memnun'la Antalya'ya tatile ben giderim. Ona göre.
Ey yüce Rabbim, şu Memnun Firavun'un parasıyla beni iflas etmekten kurtardın ya, sana adak adıyorum, bir öküz kurban keseceğim.
Ö- öküz mü dedim? Abarttım galiba ya. E, o ben de koç keserim, koç. Koç keseceğim. Ya Hacı Gaffur ne yapıyorsun? Bir koç kaç para biliyor musun sen? E, ne? Ta, ta, tamam tamam. Eve giderken e, kasaba uğrarım, yarım kilo kıyma alırım, fakir fukaraya dağıtırım. <laughs> Oo, marketimde amma doldu be, şuraya bak maşallah. Mübarek Etiyopya'da bile böyle dolu market yoktur vallahi. Hele şu planım bir tutsun. Memnun Firavun'u Antalya'da tatil yaparken ben de burada onun müşterilerini kaparım. Ondan sonra beni tutabilene aşk olsun. Bir de bakıyorsun öyle bir satış yapıyorum, öyle bir satış yapıyorum ki <laughs> ha ha hay, marketler zinciri kuruyorum. Yukarıda koca bir tabela. Hacı Gross Marketler Zinciri. Onun altında başka bir tabela. Mamullerimizde domuz yağı yoktur. Altında küçücük başka bir tabela. Camiye gidiyorum, geleceğim. Ey büyük Allah, ey büyük Allah, sana şükürler olsun. Düşünmek bile heyecanlandırıyor beni vallahi. Çok heyecan verici. Ya, Hacı Gaffur kendine gel ya. Ağlamanın sırası mı şimdi? Toparla kendini. E, Memnun'u tatile gönderdiğine göre bütün müşteriler buraya hücum edecek. Kapış kapış gidecek mallar. E, ya yetmezse? He? Tabii ya. Bir sipariş daha ver. Ha, alo, toptancı mı? Ha. E, hayırlı işler. Ben Hacı Gaffur. Hacı Gaffur, Hacı Gaffur. Ha, şimdi elinizde ne kadar mal çeşidi varsa hepsinden birer koli daha gönderin. Ya sana ne be kardeşim ya? Allah Allah. Ben sat... Ya karışma sen, gönder para peşin. Tamam mı? Heh. Tamam tamam. Hadi sağ ol. Bekliyorum. Ee, iyi tatiller Memnun Efendi. Sen Antalya'da kaldığın otelin havlularını çalarken ben de burada senin müşterilerini çalacağım. <laughs>
Demek çocuklarıma para verip zorla hasta numarası yaptırırsın ha?
Senin çocukların para budalasıysa ben ne yapayım manyak karı?
Ay yeter be yeter be, dır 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 dır. Ben içeride ölüyorum, siz hala kavga ediyorsunuz.
Kız daha miden geçmedi mi?
Ay yok be anam, geçmedi vallahi. Ah Allah düşmanımın başına vermesin. Ya da versin versin. Ay, ay neyse, tatil belki iyi gelir.
Aa, sen hala tatile gitme hayallerimi kuruyorsun Kafiye. Memnun seni bu durumda hiçbir yere götürmez.
Ha doğru söylüyorum. Bak bana açık kendine dikkat et sağlığına. Bak turp gibiyim, hiçbir manim yok tatile gitmek için.
Teşekkürler. Sabri, müjdemi isterim.
Ha.
Bak sana köyden mektup var.
Köyden mektup mu var bana?
Ha?
Kim gel, gel bakayım şu.
Abinden, abinden.
Abimden geç otur. Geç Zeynep. Aç oku bakayım ne diyor. Aç çabuk. Oku bakayım.
Sabri, müjdemi isterim.
Ha.
Bak sana köyden mektup var.
Köyden mektup mu var bana?
Ha?
Kim gel bakayım şu.
Abinden, abinden.
Abimden geç otur. Geç Zeynep. Aç oku bakayım ne diyor. Aç çabuk. Oku bakayım.
Sevgili kardeşim Sabriye.
Ana, abim bana hiç sevgili kardeşim Sabriye demezdi ki, yoksa bir şey mi oldu kız?
Uzun zamandır senden haber alamadık. İnşallah iyisindir. Çoluk çocuk nasıllar?
İyiler, iyiler.
Memnun kardeşim nasıllar? O neler yapıyor?
Memnun da iyi, Memnun bakkal dükkanı açtı. Siz nasılsınız?
Bizi soracak olursan bizler de iyiyiz.
Ee, Allah iyilik versin.
Ee, daha daha nasılsınız?
Ee,
Ay, ay ne biçim mektup bu böyle talk show gibi.
Ay kafiye ne yazıyorsa onu okuyoruz işte.
Zeynep şu selam kelam faslını bitir de asıl meseleye gel.
Şimdi bu selam kelam faslını bitirip asıl meseleye gelelim. Sabriye, çok acil köye gelmen lazım.
Çok acil köye mi gelmem? Ama bu abim de her şeyi abartır.
Sen her şeyi abarttığımı düşünürsün ama bu sefer durum gerçekten ciddi. Belki tahmin etmişsindir.
Yoksa babam mı?
Evet ya babam.
Öldü mü yoksa?
Ay yok yok, hemen telaşlanma, ölmedi. Ama çok ağır hasta. Senin anlayacağın her an helvasını yiyebiliriz.
Hiç umut yok mu?
Doktorlar çok az umut var dediler.
Ah zavallı babacığımı son bir kez göremeyecek miyim?
Herhalde babamı son bir kez görmek istersin. Onun için hemen köye gelmen gerekiyor.
İyi, o zaman e, haftaya gelirim.
Haftaya olmaz. Hemen bu akşam bir otobüse atlayıp gel. Babam sabaha çıkmayabilir.
Gelirim gelmesine de babam hep e, e, oğlan çocuk istemişti. Beni hiç sevmezdi.
Biliyorsun babam en çok seni severdi. Sürekli senin adını sayıklıyor. Sabriyem nerede? Sabriyemi isterim diye inleyip duruyor.
Ah zavallı adam, bunamış demek ki.
Bir, o zaman haftaya giderim ben.
Yazacaklarım bu kadar. Herkese selamlar. İmza abin. Ay çok üzüldüm Sabriye.
Ay vallahi ben de çok üzüldüm Sabriye. Başın sağ olsun.
Niye başın sağ olsun diyorsun, daha babam ölmedi.
Ama Sabriye, mektup geleli kim bilir kaç gün geçmiştir. Ya öldüyse o zamana kadar?
Ama ne biçim konuşuyorsun? İnsan azıcık moral verir ya.
Evet, sağ ol.
Bak şimdi Sabriye, ben diyorum ki sen hazırlan hemen git. Baban seni görünce ona böyle bir güç gelir. İnan babanı karşında görüverirsin köye vardığında.
Seslah mı?
Tabii doğru söylüyorum. Hadi sen şimdi kalk git, baban inan bana ayakta böyle sapasağlam duruyor.
İyi o zaman hemen ben hazırlanıp köye gideyim. Hemen valizimi neyimi toparlayayım kızlar.
Ay zavallı Sabriye. Babası yüzünden tatile gidemeyecek şimdi.
E canım o da sağlığına dikkat etseydi.
Ha. Ay çok garipsiniz var ya kızlar. Kadının babası ölüm döşeğinde, siz hala burada tatil derdindesiniz.
Ama ölenle ölünmez Zeynep. Ay ölü dedim de canım şöyle bir helva çekti.
Büyük marketlerde hep böyle yapıyorlar. Satılmasını istedikleri malları tezgahın önüne koyuyorlar ki müşterinin iştahını kabartmak için. Ben de öyle yapayım, şunu şöyle koyalım. Heh.
Aman da aman da aman aman. Yerim seni sosis.
Ulan ben adamı yerim be, yerim!
Ama abi ben ne yapayım? E, herif kelebek camını kırıp girmiş içeri.
Çabuk git arabamın teybini bul, eşşoğlu eşek! Ulan eğer bulamazsan seni o teybin yerine sokup sabaha kadar şarkı söyletirim.
Ya.
Selamun aleyküm Memnun Baba, hayırlı işler.
Aleykümselam gençler. Hadi buyurun bakalım, size bir şeyler satalım ha.
Reis ya, baksana herif kızının kaltak olduğunu bilmiyor.
Hmm.
Nasıl da bakıyor saf safa.
Çocuklar, bu salamlar, sosisler, sucuklar yeni geldi. Taze taze. Birer kilo vereyim mi ha?
Yanlış anlama Memnun Baba ama bak biz bir yerde seni sever sayarız icabında.
Sağ ol.
Seni şöyle bir uyandıralım dedik de.
Ayo, <laughs> ben dükkanda katiyen uyumam. Uykunun yeri ayrıdır. Efendime söyleyeyim, iş çalışmanın yeri ayrı değil mi? He? <laughs>
Hayır yani nasıl söylesek bilemiyoruz yani. Duyunca çok üzülüp yıkılacaksın ya.
Allah Allah, ya, ya, yoksa yakınlarda bir yerde bakkal dükkanı mı açılıyor ha?
Yok yok, başka bir şey açılıyor. <laughs> Yani daha hiç açılmadı.
Şimdi bak Memnun Baba, senin kız var ya senin kız.
Var var var, yani ha, yanlış hatırlamıyorsam eğer bende tam yirmi bir tane kız var.
Ben hostesten bahsediyorum.
Ha.
İşte o senin kızın olan hostes, Fenasi denilen lavuğun biriyle gezip tozuyor.
Yok ya. Yapma ya.